Kafirlerin, zalimlerin, böyle aç insanların yemek kaplarını üşüştükleri gibi bugün üşüşüyorlar mı? Gazze'ye nasıl çullandıklarını görüyorsunuz. Yani 30 bin tonun üzerinde, yani dil bile telaffuz ettiği zaman hayret ediyor. O kadar bomba attılar, hala atıyorlar. Efendim ilk zamanlar ne dendi? Japonya'da Hiroşima'ya atılan atom bombasına eşdeğer bomba atıldı dedi. Gün geçtikçe bu sayı arttı. 1,5 katı atom bombası değerinde bomba atıldı dedi. Şu anda 2 katı atom bombası atılmış vaziyette Gazze'yi, yani bizim Yalova kadar küçücük bir yer, orayı bombalıyorlar, bombalıyorlar, bombalıyorlar. Ne kadın diyorlar, ne çocuk diyorlar, ne bebek diyorlar, ne hastane diyorlar, ne yaşlı diyorlar, ne yaralı diyorlar, ne hastane içerisinde hastalar diyorlar. Adamlar habire bombalıyorlar. Niye? Çünkü Müslümanlar dünyaya meyletmiş, dünya sevgisi ve ahireti kerih görme, dünya eksenli çalışma, ahiret eksenli çalışma olmadığından dolayı bu haller başımıza geleceğini Efendimiz haber verdi. Çözüm nedir? Ahiret eksenli çalışmak.